Rejeneratif tıp. Ne demek rejeneratif tıp? Özellikle biz kendi açımızdan baktığımızda yüz ve boyun bölgesinde en çok aslında tercih edilecek yöntemlerin başında bu gelecek. Yeni dönemde, yeni nesilde, önümüzdeki yıllarda. Bu uygulamaların başında da işte egzozom uygulamaları var. Egzozom ne demek egzozom? Şimdi bu güzel hastamız bize geldiğinde bizden bazı istekleri vardı. Yani aslında bir rejenerasyona ihtiyacı var ya da daha etkili bir rejenerasyona ihtiyacı var. Bunu desteklemek için egzozom uygulaması yapıyoruz. Egzozom ne demek? Egzozom aslında bizim işte kök hücrelerimizi uyaran ve işte bir biyolojik olarak oraya destek sağlayan, çok basit anlatıyorum, tıbbi anlatmıyorum. Bir dolgu gibi değil, bir toksin uygulaması gibi değil. Bizim yaşlanmamızı geciktiren ya da yeniden canlanmamızı tetikleyen bir uygulama. Şimdi bu egzozomları nereden elde ediyoruz? Bir, kendimizden elde ediyor, ediyoruz. Yani bir otolog egzozom kandan elde edebiliyoruz ya da mezenkimal hücrelerden, işte yağ hücrelerinden elde edebiliyoruz. Ve son zamanlarda en çok tercih ettiğimiz ne? E, allojenik kök, e, egzozom uygulamaları. Allojenik egzozom dediğimiz nedir? E, işte yeni doğan göbek kordonu, Wharton jelinden elde edilen egzozomlar. Bunlar arasındaki fark ne? Bizim için önemli olan tabii ki e, hastaya uyguladığımız egzozomun miktarı. Ne kadar veriyoruz? Ne kadar destek sağlıyoruz? Bu birim çok önemli. Bununla ilgili şöyle örnek vereyim size. Diyelim ki hastanın kanından elde ettiğimiz egzozomla on birim egzozom elde ediyoruz. Mezenkimal hücrelerinden elde ettiğimiz egzozomla, yani yağından elde ettiğimizde elli birim elde ediyoruz. Yeni doğan göbek kordonu Wharton jelinden elde ettiğimizde allojenik olanlarda bu birim çok daha fazla. Hatta istediğimize göre de bu sayıyı ayarlayabiliyoruz. Çünkü bu özellikle allojenik egzozom uygulamalarında işte e, rejenerasyon istediğimiz bölgeye göre kemiğe yapılabiliyor biliyorsunuz, eklemler yapıyor ortopedistler. Yani bizim gençleşmesini istediğimiz bölgeye göre nasıl bir egzozom sayısına ulaşmak istiyorsak allojenikte bunu ayarlamak çok daha uygun. Özellikle yüz ve boyun gençleştirmede, e, rejenerasyonunda en etkilisi bu. Şimdi biz hastamızda e, kendi isteğiyle otolog e, egzozom tercih ettik. Onu ayarladık, elde ettik ve uyguluyoruz. Nasıl uyguluyoruz? Bir mezoterapi uygular gibi cildin en üst ve hafif orta tabakasına gelecek şekilde uyguluyoruz. Minik minik enjeksiyonlar şeklinde.